Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir haber vermek için kamera karşısına geçtim. Evet arkadaşlar, daha önce söylemiş olduğumuz 120 gün sözleşmenin devam etmesi kuralı dün akşam itibariyle arkadaşlar çıkan bir karara göre 60 güne kadar indirildi. Yani 120 gün boyunca iş sözleşmesinin devam etmesi gerekmiyor. 60 güne kadar devam ediyorsa bir problem yok. Yine birinci aşamayı tamamlamış oluyorsunuz. Ve diğer güzel bir haber ise arkadaşlar, son 3 yılda 600 gün prim gününü tamamlamış olmanız gerekiyordu kısa çalışma ödeneğine başvuru yapılabilmesi için. Bu da arkadaşlar dün akşam çıkan karara göre 450 güne indirildi. Bu güzel bir haber. Daha fazla indirilseydi daha mı güzel olurdu? Evet, daha güzel olurdu ama bu da güzel bir haber. En azından faydalanamayacak birçok arkadaşımız bu şekilde indirim gelmesiyle birlikte, günlerin aşağı çekilmesiyle birlikte bu konuya başvuru hakkı kazanmış oldu. Bu sevindirici bir haber. Bunun haricinde arkadaşlar yine sizlerden gelen birkaç soru var. Bu soruların da cevabını öğrendim. Buradan sizlere bu soruların cevaplarını vermek istiyorum. Hazırsanız eğer sorulara geçelim. Sizlerden gelen sorulardan bir tanesi arkadaşlar, bu ödemeler işverene mi yapılacak? İşverene yapıldıktan sonra mı işveren bize yapılacak diye bir soru var. Hayır arkadaşlar, bu ödemeler işverene yapılmayacak. Bu ödemeler kişinin TC kimlik numarasıyla birlikte PTT şubelerine yapılacak ve kişiler gidip PTT şubelerinden bunları çekebilecek. Sizlerden gelen diğer soruda arkadaşlar, bu İşkur'un sitesinde başvuru listesi var. Excel listesi. Bu Excel listesini doldururken personellerin cep numarasını ve e-posta adresini doldurmasak olur mu? Arkadaşlar o formun hepsinin doldurulması şart. Telefon numarası kesinlikle şart ama elektronik posta adresini daha sonra güncelleseniz de doldursanız da olur dendi. Ama benim görüşüm bu listeler daha İşkur'un sitesine yüklenmeden önce bütün eksikliklerin giderilmiş olması yönünde. Çünkü zaten çok fazla başvuru varmış. Daha ilk günden 2000'in üzerinde şirket başvuru yapmış. Dün yapılan bir toplantıda öğrendim bunu da. 2000'in üzerinde şirketler başvuru yaptığı için bunların arasında size tekrardan geri dönülme noktasında geç kalınmış olabilir. O yüzden İşkur'a evraklarımızı göndermeden önce hepsini tamamlayıp göndermekte fayda var. Tekrar tekrar bu süreci başa almanın bir anlamı yok. Zaten süreç sorunlu bir süreç. Yani bu süreçte çok fazla mağdur olacak insanlar da belki olabilir. Özellikle şu başvuru noktasında çok fazla herkes talep edeceği için, bunu kısa çalışma ödeneğinde hemen hemen herkes talep edeceği için, herkese açık olduğu için çok fazla başvuru gelecektir İşkur'a. Ya Allah onların da yardımcısı olsun tabii ki. Çünkü çok fazla inceleme yapacaklar. İş Teftiş Kurulu'nun bu konuda çok fazla emeği var. Onlara gelen başvuruları hemen sonuçlandırmak istiyorlar ki sonuçlanan başvurular da varmış arkadaşlar. O yüzden İşkur'a göndermeden önce bütün evraklarımızı tamamlayarak, bütün bilgileri, bizden istenilen bilgilerin hepsini eksiksiz tamamlayarak gönderirsek bizim lehimize olur diye düşünüyorum. Evet, diğer sorumuz, Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ve vergi borcu olanlar başvuru yapabilecek mi? Evet arkadaşlar, normalde başvuru yapılmıyordu ama böyle bir durumda biliyorsunuz bu Covid-19 ile ilgili özel bir durum var. Kısa çalışma ile ilgili birçok başvuruda kolaylık sağlanıyor. İşte bunların örneklerini her geçen gün çıkan kararla görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu dönemde SGK'ya borcu olanlar da kısa çalışma ödeneğine başvuru yapabilecekler.
Diğer soru, bazı şirketlerimiz işbaşı eğitim programından personel çalıştırıyorlar. Bu durumda kısa çalışma ödeneği alırken işbaşı eğitim programından personel çalıştırabilir miyiz? Hayır arkadaşlar, kısa çalışma ödeneğinden faydalanan şirketler kısa çalışma ödeneği süresi boyunca işbaşı eğitim programından personel çalıştıramayacaklar. Bu kısa çalışma ödeneğini bitirdikten sonra, yani normal sürece döndükten sonra işbaşı eğitim programından personel talep etme şansları var. Ama kısa çalışma ödeneği süresince arkadaşlar işbaşı eğitim programından personel çalıştıramayacaklar. Diğer sorumuz, kısa çalışma ödeneği en erken ne zaman başlayacak? Arkadaşlar kısa çalışma ödeneği en erken 19 Mart 2020 tarihi itibariyle başladı. Diğer bir soru arkadaşlar, birden fazla şirketimiz var. Biz başvuruyu nasıl gerçekleştireceğiz? Şimdi sevgili arkadaşlar, birden fazla şirketi olan kişinin birden fazla da sosyal güvenlik kurum numarası vardır. Yani bir iş yeri numarası vardır. Ne kadar fazla iş yeri numaranız varsa her iş yeri numarası için ayrı ayrı başvuru yapmanız gerekiyor. Yani aynı tüzel kişiliğe ait olan 5 tane şirket olabilir kişinin. Bu kişiler 5 ayrı şekilde başvuru yapacaklar. Yani bir tane tüzel kişiliğe başvuru yapıp diğer 5 şirketinde faydalanmasını beklemesinler. Süreci bu şekilde yaparsalar İşkur'dan bununla ilgili bir düzeltme maili alacaklar muhtemelen. İşkur bunların düzeltilmiş şeklinde tekrardan başvurusunu isteyecektir. O yüzden ben buradan şimdiden söyleyeyim. Kaç tane şirket numaranız varsa, yani iş yeri numaranız varsa, iş yeri dosya numaranız varsa o kadar başvuru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. En çok gelen sorulardan bir tanesi de kısa çalışma ödeneğini PTT'den almak zorunda mıyız? Evet sevgili arkadaşlar, kısa çalışma ödeneğini PTT'den almak zorundasınız. Çünkü bu kestirilemeyen bir süreçti. Kestirilemeyen bir süreç olduğu için de İşkur'un bununla ilgili daha önce bir çalışması yoktu. Kişilerin de TC kimlik numarasına göre mağduriyet yaşanmaması adına PTT şubelerinden alması gerekiyor. Evet, bu noktada belki çok fazla sıra olacak. Yani insanlara sosyal mesafenizi koruyun deyip aynı zamanda hemen hemen herkesi PTT şubelerine gönderip oradan paralarını çektirmek ne kadar doğru bilmiyorum ama hani bu durumda da ya çok hemen alınabilecek bir karar değil bu sonuçta. Birçok bankayla anlaşma yapmak gerekiyor. İşkur'un da tabii ki doğal olarak bununla ilgili uğraşması gerekiyor. Yani Çalışma Bakanlığı bununla ilgili bir çalışması olması gerekiyor. Ama süreç çok hızlı ilerlediği için onlar da kendince haklı tabii ki. Yani bu sürece girerseler eğer kısa çalışma ödeneğinin zamanı çok geçlere kalabilir. O yüzden arkadaşlar bu süreçle ilgili herhangi bir çalışma yapılmayacakmış. Şu anda yapılan herhangi bir çalışma da yok. Var olduğu şekliyle kişiler PTT'lere gidip TC kimlik numaralarıyla hesabına yatılan parayı çekebilecekler. Onun haricinde hesap numaraları bildirseler de bankalara bunlar yatırılmayacak. Zaten muhtemelen İşkur'da başvuru esnasında IBAN numarası gönderdiğinizde bunu kabul etmeyecektir. Evet, diğer bir sorumuz, 3 aylık başvuru yaptım ama daha erken bitti. Kısa çalışma ödeneğini sonlandırabilir miyim? Evet, böyle bir şansınız var.
3 aylık başvuru yaptınız ama siz 1,5 ayda kısa çalışma ödeneğini bitirdiniz. Yani ben normal düzenime dönmek istiyorum dediğiniz durumda İşkur'a 6 iş günü öncesinden bir dilekçeyle durumu bildirir yazı gönderirseniz bu süreç arkadaşlar sonlanır ve normal seyrinize devam edebilirsiniz. Yani bununla ilgili bir kısıtlama yok. 3 aylık aldınız diye illa 3 aylık bitirmek zorunda değilsiniz. Daha önce bitirdiyseniz İşkur'a 6 iş günü öncesinden durumu bildirmeniz gerekiyor. Onun haricinde herhangi yapmanız gereken bir şey yok. Diğer sorumuz, başvurumuzu yaptık, ne kadar sürede sonuçlanır? Arkadaşlar bu süreç çok hızlı ilerliyormuş gerçekten. İş Teftiş Kurulu bu konuyla ilgili çok iyi çalışıyormuş. Ve genelde yapılan başvurular, yani şöyle söyleyeyim, yapılan başvuruların yaklaşık 1500-2000 tanesini şimdiden sonuçlandırmışlar bile. Birçok yere de olumlu olarak döndüklerini öğrendik. O yüzden dolayı arkadaşlar bir haftadan fazla sürmeyeceği yönünde bir görüş var. Tabii ki bu şehrin durumuna göre, başvurulan yere göre, başvuru sayısına göre değişkenlik gösterecektir. Ama karşı tarafın, yani İşkur'un vermiş olduğu süre genelde bir hafta içerisinde başvuran şirketlerin sonuçlarını kendilerine bir hafta içinde beyan etmeleri yönünde. Çok uzar mı? Tabii ki şirketin büyüklüğüne göre, gönderilen evraklara göre ya da evraklarda eksiklik olması durumuna göre bu bir hafta süre artı eksi olarak oynayabilir. Bununla ilgili tabii ki şu an kestirmek çok zor ama İşkur'un normal sürede her şeyin tamamlanması durumunda evrakları kontrol etme süreci olarak ve çalışana, işverene, özür dilerim, işverene dönme noktasında bir haftalık bir süre biçtiğini öğrendik. Umarım bir haftadan da fazla sürmez zaten. Sizlerden gelen diğer soru arkadaşlar, başvuru sırasında 12 aylık bordroyu göndermek zorunda mıyız? Eğer normal bir kısa çalışma ödeneğine başvuru yapmış olsaydınız, evet 12 aylık bordroyu her kişi için göndermek zorundaydık. Ama bu süreç biliyorsunuz Covid-19 ile ilgili bazı işte kısıtlamalarda esneklik getirildi. Onlardan bir tanesi de bu. Son aylık bordronun İşkur'a gönderilmesi yeterli olacak. Yine tabii ki siz evrakları göndermeden bağlı olduğunuz İşkur'la konuşmanıza fayda var. Hatta bunu da söyleyebilirsiniz. Yani bir yerden duyduğumuza göre son aylık bordronun gönderilmesi yeterli olacakmış. Bu doğru mudur diye de teyit etmenizi isterim. Teyit edin tabii ki. Ama özellikle çok fazla evrak sirkülasyonu olmaması adına çalışanların son aylık bordrosunun İşkur'a belgelerle birlikte gönderilmesi yeterli olacağı bilgisi var. Evet arkadaşlar, sizlerden gelen diğer soru da durumu gösterir belgeler nelerdir? Biliyorsunuz kısa çalışma ödeneğine başvuru yaparken İşkur'un sitesine girip İşkur'un sitesindeki Word ve Excel dokümanlarını doldurduktan sonra bizlerden durumu gösterir belge isteniyor. Durumu gösterir belgeden kasıt arkadaşlar, eğer şirketinizde alınmış olan bir yönetim kurulu kararı varsa bu geçerli. Eğer şirketinizde belli bir dönemde, işte bu dönemde azalan siparişler varsa siparişlerin azaldığını ya da işte iptal olan siparişler varsa bunlarla ilgili belgeleri İşkur'a göndermeniz yeterli olacak. Diğer sorumuz arkadaşlar, İşkur'a belgeleri nasıl göndereceğiz?
Şimdi burada yapılan hatalardan bir tanesi de şu olabilir. İşkur'un sitesine girdikten sonra bir Word dokümanı var, bir de Excel dokümanı var. Şimdi Excel dokümanını indirip dolduruyorsunuz personelin bilgilerini. Bununla ilgili bir problem yok. Bu soft copy olarak bilgisayarınızda kalabilir. Ama Word dokümanını doldurduktan sonra bunun çıktısını almanız gerekiyor. Çıktıyı almanız şu yüzden arkadaşlar. Aldıktan sonra bunu onaylatmanız lazım şirket yetkililerine. Kaşeniz varsa kaşenize basmanızda fayda var. Bunlar kaşe basılıp imzalatıldıktan sonra ve şirketin durumunu gösterir belgelerin de imzalı olmasıyla birlikte arkadaşlar taratılıp mailin ekine koyacaksınız. Yani mailin ekine onaylı kuruma göndereceğiniz talep formu, durum gösterir belgeler ve soft copy olan Excel dosyasını koyup ve işte son aylık bordroyu ekin içine koyup İşkur'a bu şekilde göndermeniz gerekiyor. Yani İşkur'dan indirdiğiniz Word belgesini doldurup Excel'le birlikte direkt göndermeyin. Word dokümanının çıktısını alın. Yönetim kurulunda herhangi birine ya da şirket yetkililerinden herhangi bir kişiye, imza yetkisinde olan herhangi bir kişiye imzalatıp eke o şekilde ekleyin. Diğer sorumuz arkadaşlar. Daha önce buna cevap vermiştim ama çok fazla geldiği için yine tekrardan buradan da cevap vereyim. Emekliler kısa çalışma ödeneğinden faydalanacak mı? Hayır arkadaşlar, emekliler kısa çalışma ödeneğinden faydalanamayacaklar. Bunun sebebi emeklilerden işsizlik fonuna bir kesinti yapılmamasından dolayı. Biliyorsunuz işsizlik kesintisi yapılması gerekiyor bir kişinin kısa çalışma ödeneğinden faydalanması için. Neden? Çünkü kısa çalışma ödeneği işsizlik fonundan giden bir tutar. O yüzden emeklilerden kısa çalışma ödeneği için ya da işsizlik sigortası için işsizlik maaşına herhangi bir kesinti yapılmadığı için emekliler bu durumda kısa çalışma ödeneğinden faydalanamayacaklar. Evet arkadaşlar, diğer bir soruda ileriye dönük kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilir miyim? Şimdi arkadaşlar Nisan ayında, Mayıs ayında, Haziran ayında yararlanmayıp Eylül, Ekim, Kasım ayında yararlanabilir miyim soruları da geliyor. Hayır arkadaşlar, kısa çalışma ödeneğinden önünüzdeki ilk 3 ay içerisinde faydalanabilirsiniz. Yani sen bugünden başvuru yapıp işte Ağustos ayı için yararlanabilme durumun yok. Başvuru yaptığınızda önünüzdeki günden itibaren, günlerden itibaren buna başvuru yapabiliyorsunuz. Yani ben işte örnek veriyorum Haziran ayından itibaren bu sürece başvuru yapayım ve şimdiden bunu doldurayım düşüncesi yok arkadaşlar. Eğer böyle gönderirseniz İşkur tarafından muhtemelen olumsuz olarak size bir geri dönüş yapılacak.